Sevgili izleyenlerim, Denizli'de turumuz, muhabbetimiz tam hızıyla devam ediyor. Şimdi şu an bakıyorsunuz değil mi? Denizli'den kalktı Karasu Çorum'a gitti. Hayır, yanılıyorsunuz. Efendim, ee, şu an leblebi fabrikasındayız, İncekara'dayız. Şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Leblebi ben veya sizler sevgili izleyenlerim şu an şok oldunuz değil mi? Sizler de leblebi denince hangi şehrimiz geliyordu, hangi ilimiz aklınıza geliyordu? Tabii ki Çorum geliyordu. Ama yanılmışız bugüne kadar sevgili izleyenlerim. Öyle bir şey yok. Denizli leblebisiyle meşhur sevgili izleyenlerim. Bizler de bunu duyduk. Önce inanamadık. Daha sonra e, ekibimle beraber atladık, fabrikaya geldik. İncekara'ya geldik. İncekara fabrikasına geldik. Leblebi dediler, Çorum değil kardeşim dediler. Leblebi Denizli'ye aittir dediler. Bizler de kalktık, İncekara'yı ziyaret etmeye geldik. Osman abi sağ olsun bizleri kırmadı. Geldik fabrikasını gezdirdi oğluyla bir arada. Ben şöyle bir ortanıza geçeyim abi. Aile fabrikası burası. Muhteşem çalışıyorlar. Muhteşem bir üretim var. İncekara'dayız dedim sizlere. Şimdi bu leblebiyle ilgili bütün bilgileri alacağım. Öncelikle Osman abi bizleri burada ağırladığın için sana sonsuz teşekkür ediyorum.
Şey değil.
Ee, bildiğimiz gibi yani leblebi denince akla her zaman ilk Çorum geliyor ama şimdi bana bunu bir açıklar mısın abi?
Hayır. Leblebi e, Çorum değil. Çorum'a her hafta bizden gider. Leblebinin esas merkez yeri Denizli'nin Tavas Kızılca kasabasıdır. E, bu leblebi e, ne zaman tarihini bilen yok. yüz sene, yüz elli sene e, bilen yok bu tarihi leblebiye. Leblebi bizimdir yani.
İncekara'da leblebiye dair neler var? Bana biraz bahseder misin abi?
Leblebi deyince tuzlu leblebi, kızarmış leblebi, tofi leblebi, susamlı leblebi, ballı leblebi, çikolatalı leblebi, yirmi beş tane, yirmi altı tane çeşidimiz var yani şu anda yani.
yirmi beş yirmi altı tane çeşit var sevgili izleyenlerim. Şimdi leblebinin faydalarını da oğlu Bekir Bey'den duymak istiyorum. Sevgili kardeşim, şimdi sen burada genel yönetimdesin. Bütün organize işlerin başındasın. Tabii ki bu nefis leblebilerin de tadını o kadar iyi biliyorsundur ki artık ezberlemişsindir.
Evet.
Bu insan için nasıl sağlığa yararı var? Bana bir onu açıkla bakalım.
Şimdi e, mide rahatsızlıkları olanlar için birebir geliyor. Yani leblebi e, mide suyuna aldırır. Efendim leblebi şekeri kuvvet olarak kendine hazmettirir. Efendim beyaz leblebi olarak güzelliği için hani e, güzel bayanların vazgeçilmediği bir üründür beyaz leblebi olarak da.
Şimdi e, sevgili Bekir kardeşim, leblebinin tuzlusu var, soslusu var dedi baban. Normali var, var da var maşallah. İnce karada yok yok sevgili izleyenlerim. Hepsi var maşallah. Şimdi güzel kardeşim, bunları İncekara'nın özel yapımı mıdır bu soslusu, susamlısı, yoksa daha önceden genelde var mıydı?
Genelde var tabii.
Var değil mi?
Vardı.
Şimdi ne diyorsun insanlarımıza? Çorum değil abi diyorsun. İddia ediyoruz Denizli diyorsun.
Denizli. Denizli Tavas Kızılca kasabası.
Oradan bunun kökü orası diyorsun.
Evet. Evet. Dedelerden kalma mesleğimizdir.
Dedelerden kalma neyse. Vallahi sevgili izleyenlerim, ben bugüne kadar bana söylemişlerdi de ben inanmamıştım. Ben ne yaptım? İnanmak için kalktım ta Denizli'ye kadar geldim. Osman abi ziyaret ettim. İncekara'yı ziyaret ettik. Bir gerçek varmış ki yani leblebinin kökü Denizli'miz sevgili izleyenlerim. Ben hemen Osman abiye son kez mikrofonu uzatmak istiyorum. Sevgili Osman abi, e, nerelere gönderiyoruz? Nerelere e, imalatımızı nerelerde var? Avrupa'nın her yerinde var mı? Türkiye'nin her yerinde var mı?
A- Aşağı yukarı e, e, Türkiye'nin her yerinde var. Avrupa'nın e, aşağı yukarı e, Yunanistan, Almanya, İtalya, e, Avusturya, buralarda her tarafta var. Çoğu yerlere gönderiyoruz yani. Devamlı açı, açılmaktayız yani.
Maşallah diyorum ben.
Çeşit çoğaldıkça devamlı açılıyoruz yani.
Vallahi ben burada bir saat durdum sevgili izleyenlerim. Göbek oldu davul. Osman abi sağ olsun o kadar güzel misafirperver ki her kartondan birer tane alıyoruz. Her kartondan bir tane alıyoruz derken herhalde biz akşama kadar ekip olarak burada durursak böyle bir davul şeklinde de gideceğiz. Ben e, firma İncekara'ya bizleri burada ağırladıkları için, her bir şey ekibini burada ağırladıkları için sonsuz sonsuz teşekkür ediyorum. Osman abiye, oğlu Bekir kardeşime başarılarının devamını diliyoruz ve unutmayın ki leblebi Denizli'nin diyoruz.